Arkadaşlar, siz, siz benim ne, nasıl şarkı söylediğimi biliyor muydunuz? Bakın mesela kalbimde bir yerde bir orman yanıyor, bıraktığın şarkılar sahipsiz susuyor, şiirler hep dargın, dualar şifasız, ömrüme mıhlanmış bir cümle. Evet, ben çok güzel bir şarkılar söylüyorum. Bu arada siz şarkılar böyle bulamıyorsanız size bir şarkı önereceğim. Dark Side çok güzel bir şarkı. İngilizce seviyorsanız bir de böyle yani ne bileyim çok güzel bir şarkı. Ben de çok seviyorum ve dinliyorum. Hatta bugün yatmadan önce bile dinledim. Ve görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Yorumlarınıza bakacağım.